Merhaba arkadaşlar, ben Stain Age of Empires Mobile'ın yeni bir bölümünden sizlere merhabalar. Burada görmüş olduğunuz gibi Tomris'imiz oyuna entegre edildi. Altta da gördüğünüz üzere Pushed L C D'miz var. Ee, yan yana koyulması bile benim için bir hakaret oluşturuyor hocam. Şimdi Kraliçe Tomris El Cid kompuna geldi. Allah yardımcın olsun bacım. Şimdi ana komutan becerisi. Bilerek ana komutana okuyacağım çünkü belki ana komutana koyarız. Düşman birliğine kudret hasarı verirmiş. Bir seviyede bu şekilde işte yüz kırk dokuz, iki yüz otuz bayağı bir artıyor her seviyesinde. Ve diğer iki kahraman verdiği kudret hasarını altı saniye boyunca yüzde şu kadar. Oha. Bir şey söyleyeyim mi size? Bak bu Tomris, ciddi söylüyorum size. Herhangi bir hasar veren, bak ben size bir şey söyleyeyim. Oğlum bunu, bunu Este önerdi de bir dakika, bu mızraklı Sezar kompunda üf. İki kahramanın kudret hasarını altı saniye boyunca yüzde on kırk üç. altı saniye boyunca. Ama ana komutan aslında bunu Sezar da ana kom Sezar diyorum. Ee, pardon, Es'te ana komutana koymak. Es'ti çıkartıp Selahattin Tarık aklımı çeliyor. Çünkü yüksek bir oran hocam. Bunu bir de sen yükselteceksin. Üf, yani bu, bu bayağı çıkar ya. Bu rahat minimum yüzde elliye kadar çıkar ya bir seviyede böyleyse. altı saniye boyunca çok iyi hocam. İmza becerisine geldiğimiz zaman her dokuz saniyede bir, üç saniyeyle birliğin alınan hasarını şu kadar kudret bonusu olarak, yani taktikçilerden alınan hasarı azaltmıyor. Kudretten azaltıyormuş. Ama diyor ki her dokuz saniyede bir, üç saniyene. dokuz geçecek üç, dokuz geçecek üç. Ve diğer kahramanların kudret hasarını yüzde altı, işte yüzde beş doksan altı arttırır diyor. Diğer kahramanların, yani kendi kompunda bulunan kendi hariç diğer kahramanların. Kumandanın her üç kez beceri kullandığında pasif becerileri ve kumandan becerileri hariç düşman birliklerinin aldığı hasarı altı saniyeliğine arttırır. Yani bu e, Kraliçe Tomris full hasar arttırmaya yönelik gelmiş. Ama bak bre oyun yöneticileri bre bre. Kardeşim El Cid hasar çıkartamıyor zaten. Konumuz burada. Yani e, bıktım ya. Vallahi El Cid yüzünden oyunu bırakacağım en son. Parla parçalayan ahit diye bir özellik geliyor. İmza becerisi geliyor. Kraliçe Tomris'te. Birliklerin on iki normal saldırı gerçekleştirdikten sonra on iki normal saldırı da çok bu arada. Neyse. Kumandanın üç saniyeliğine çifte saldırı durumuna girer. Yani El Cid normale attı da çiftesi kaldı. Kumandanın her ikinci vuruş becerisi etkinleştiğinde ana hedefe verilen hasar şu kadar artar ve en fazla dört kez birikebilir.
Hocam ben size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten Kraliçe Tomris inanılmaz bir komutan ya bence. İnanılmaz bir komutan ama El Cid kompuna yakışmıyor hocam. El Cid diye böyle yakışmıyor. Burada komutan önerilerine bakarsak Kraliçe Tomris entegre edilmiş mi diye. Neredesin El Cid? El Cid'imiz burada. Kraliçe Tomris entegre edilmemiş fakat bende fotoğrafı var. Size fotoğrafını göstereyim hemen. Evet, şöyle bir e, fotoğraf paylaşılmıştı. El Cid Selahattin Tomris. Bakın bu e, komp gerçekten sizi sürekli zarara götürecek bir komptur. Bakın oyunun başından beri söylüyorum. El Cid muhabbetleri, yani dalga muhabbetleri oluyor. Bazıları diyor ki düzelecek düzelecek. El Cid Selahattin'e çok güzel oluyor. Ama güzel oluyorsa kullan, sen bilirsin. Yani ben burada önerilerimi paylaşıyorum. Seven adam kullansın. El Cid Selahattin Tomris. Bak size El Cid önce oyun verdi, aldınız. El Cid'i verdikten sonra yanına getirdiler. Yok işte Büşra'sı, yok Tarık'ı, yok Selahattin'i, Tomris'i. Ya olmuyor arkadaşım, olmuyor. Yani bugün size e, Catherine'e paylaştığım bir bilgiyi de işte ödüller konusunda şikayetim vardı. El Cid kompu konusunda şikayetim vardı. Dedim ki bak bu kompu düzeltin. Ana komutan değiştirin. Zaten biz yan komutanlardan şikayetçi değiliz dedim. Selahattin'i Hannibal kompuna Justinian yerine koyduğumuz zaman bile Selahattin Justinian'i kompu kesebiliyor bonusu kaybetmesine rağmen. Diyorum ki bak yan komutanlarda sıkıntı yok. Yan komutanları değiştirmemize artık gerek yok. Biz El Cid kompundaki ana kahramanın değiştirilmesini istiyoruz. En sonunda değiştirecekler zaten de çatır çatır yandaki komutanları sattıktan sonra. Şimdi o yazıyı da ekledim size tabii buraya. Bakın şöyle bir bildiri yolladım. Yani ne zamandır yazıyoruz ediyoruz. Tekrardan merhaba dedim. Esit bana şey sordu, nelerden şikayetçisiniz genelde. Dedim ki bak tekrardan merhaba. Esit kahramanın yanına herhangi bir kahraman getirirseniz getirin. Ee, hangi kahramanı? Esit yerine ana komutan gelmeden o komp kullanılmaz. Biz Hannibal Justinian Ahsoka kompunda Justinian'i çıkartıp Selahattin'i koyduk ve Justinian'in kompu kestik. Bonus kaybı olmasına rağmen yani bazı kahramanlar uyumsuz. Yani diyorum ki burada Selahattin'de bir sorun yok. Siz bunları getiriyorsunuz ama satış için işte. Ee, bunlarla ilgili bir sorun yok. El Cid'i değiştirin diyorum. İnsanlar elindeki kompu kullanabilsin artık diyorum. Ee, ondan sonra dedim ki e, ödüller konusunda şunları söylerim dedim. iki yüzüncü sunucu açıldığında bile yüz imparatorluk parası gönderildi. Bana diyor ki nelerden şikayetçisiniz ödül konusunda. Tur ve etkinliğinde dedim milyar hasar vuruyoruz artık. Ama hasar sıralaması ve ödüller hep aynı. Hala yedi buçuk milyon kişiselde. Kişiselde yedi buçuk milyon. Tekte kaç yüz milyon atıyoruz zaten. Hep aynı dedim. Oyuncu elde tutmak için e, çok beğenilen Josephine gibi etkinlikler getirilmeli. Zar etkinliği. Uzun zamandır bu tür strateji oyunlarını oynadım. En az ödülleri dedim bu oyunda gördüm. Herkes şikayetçi. Oyuncu kaybı yaşanırsa yüksek yatırımcı oyuncular da sıkılıp bırakır. Paradan vurdu hocam. Biz bu oyunu oynamak istiyoruz. Verdiğiniz ödülleriyle orta yatırımcı hesap ile asla savaştan zevk alamıyor diye bildirimimizi yaptık. Şimdi S Comp'un da hocam Abi Selahattin'de de bir sıkıntı yok ki. Selahattin'in bildiğiniz nereye koysak zaten deli gibi öfke tetikletip deli gibi hasar çıkarttırıyor. Selahattin'le yani bir problemimiz yok hocam. Bizim diğerlerinde bir problem, bizim sorunumuz e, bu komple. Şimdi sen getirmişsin buraya Tomris. Ya Tomris ne yapsın hocam? Hasar desteği diyorsun ya adam hedefin hareket hızını on iki saniye şu kadar arttır, azaltır diyor. Kahraman hedeften aldığı tüm hasarı şu kadar azaltır. Hedefin iyileştirme etkilerini dokuz saniye yüzde kırk beş azaltır. Savaşa girdiğinde iki yüz öfke kazanır. İmzaya gelelim. Normal saldırı yaptıktan sonra düşman bile bir kez kudret hasarı verir. İşte hasar oranı şu kadar artacak tabii o şeyle. Hedef yavaşlatma halindeyse bir kez ek kudret hasarı alır. Yani hocam bu e, bizde insanlar bunu aldığı için değiştirilmesini istiyoruz. Biz L C'de şahsi bir problemimiz yok. Sen almışsın L C'de, ben de diyorum ki oyuna L C'ci kardeş. Diyorum ki hocam bu adam olmuyor. Yanına komutan getirip bu adamlara satmayı bırak artık. Bırak hocam, yan komutan getirme. Yan komutanlarda sorunumuz yok. L C değiştir, adam ana komutan değişsin, oynasın. Olay bu şekilde. Yani Kraliçe Tomris'in özelliklerine baksana. Hadi ana komutanı geçtim, imza becerisine bak hocam. Sürekli bir hasar arttırma çabasında bu kahraman. Tam L C'de git bak ne yapacaklar biliyor musunuz? Bunlar getirecekler. Satacak, satacak, satacak. En sonunda çat ana komutan değiştirecek hocam. Mareşal süvariler dehşetül vahşet bir hale gelecek belki. Ee, öyle bir durum hocam. Ya inşallah e, düzelir. Yani Kraliçe Tomris gördüğüm kadarıyla, incelediğim kadarıyla güzel bir komutan. Özelleştirilebilir becerisiyle beraber geliyor. E, on iki saldırıdan sonra da üç tane çifte saldırı grubuna girer. Kumandan her ikinci vuruş becerisi etkinleştiğinde ana hedefe verilen hasarı arttıran bir komutan hocam. Yani e, ne yapsın daha bu garibim yani hasar arttırmaya yönelik geliyor. Tüm etkilere geldiğimiz zaman üç kez üç, altı, yüzde on iki şeklinde e, ana hedefe verilen hasar yüzde on iki arttırıyor. Çifte saldırıya girdiriyor. on iki normal saldırıdan sonra bir şeyler yapıyor ekstra. Ya, Tomris bile bir şey yapıyor. Destek kahraman. Ya bunu ana... Valla test mes gelsin şunu ana komutana koyayım da bir süvari de ana komutanda takılsın bu yani. Gerçekten. En azından bak kudret hasarı veriyor karşıya. Yani Elsi'de şu anda herkes şey olarak kullanıyordur yani. Hani karşı tarafı yavaşlatma. Karşı tarafa işte biraz daha tank olarak kullandırtıyordur. Bu şekilde bir şey hocam. Ya umarım dilediğiniz gibi olur. Videoyu beğenip yorum yaparsanız, abone olmadıysanız olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşlerinizi de bekliyorum. Görüşmek dileğiyle.